Ne yaptın, konuşabildin mi?
Emniyet aldı Fatih'i, şu an nezarette. Ama çok fazla tutamazlar.
İyi tamam, hadi çıkalım o zaman.
Somer, biraz otursana. Anneni çok fazla hafife almasan iyi olur. Sana fena halde bilenmiş. O kızı bana tercih etti diyor da başka bir şey demiyor. Türkan'a takmış durumda.
Ya ben annemi de Türkan'ı da kimseye değişmem. Ama annemin de bunu kabullenmesi lazım. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var.
Dilerim o zamanı sana da Türkan'a da tanır. Ama benim tanıdığım Rüçhan iplerinden boşalırsa tutabilene aşk olsun. Ev konusunda çok kararlı. Eğer başarısız olursa daha büyük sorunlarla karşınıza gelecek.
Daha ne yapabilir ki?
Mine'yi Türkan'a söyleyebilir.
Yapmaz. Yapamaz. Ya öyle bir şey yaptığı takdirde beni kaybedeceğini bilir.
Seni kaybettiğini düşündüğü için bu kadar saldırgan zaten.
Ya ben zaten Mine konusunu Türkan'a söyleyeceğim. Ama doğru zamanı bekliyorum.
Evet, bence de. Bence de en doğrusu bu. Bir an önce konuş Türkan'la. Umarım o da seni bu konuda bağışlar.
Ama o da kardeş işte. Payını istiyor.
Hangi işe el atsam Fatih beceremez dedin. Fatih yapamaz dedin. Abimi bana karşı doldurdun. Beni babamın evine sığdıramadın sen.
Sen ki beni babamın evine sığdıramadın. Sen de sığamayacaksın. Oturamayacaksın bu evde.
Türkan, yeter anneciğim, gel otur. Bütün gün çok yoruldun.
Olsun anneciğim, ne olacak?
Gel, gel yanıma azıcık.
Geldim.
Türkan, düşünüyorum da evin durumu, telaşı, derdi bir yana. Ne olacaksa olsun artık. Hiç umurumda değil. Ama Somer'le ikinizi böyle gördüm ya. Ölsem de gam yemem. Gözüm açık gitmez kızım. Şu kötü günlerin benim için tek ışığı Somer'le ikinizin bu hali oldu. Belki de sizin birbirinizi bulmanız, sarılmanız için böyle bir fırtınadan geçmeniz gerekiyordu kızım. Her şerde bir hayır var derler. Bak bu o işte.
Sen hep dersin ya hayat bir sınav diye. Biz de bir sınav veriyoruz. Birlikte öğreniyoruz. Birlikte geçiyoruz acının içinden.
Çok şaşırttı Somer beni biliyor musun? Aferin ona. Nasıl güzel duruyor kızımın arkasında. Nasıl güzel duruyor senin sevdiklerinin yanında. Maşallah. Benim artık gönlüm rahat. Biliyorum ki kızım emin eller.
Anne. Canım annem benim. Anne. Somer konusunda seni çok üzdüm. Ne olur affet, olur mu?
Üzgündün. Kalbin çok kırıktı. Bir anlık öfkeyle söylenmiş sözler. Olur mu hiç? Doğruyu, gerçeği görebilmen için zamana ihtiyacın vardı. Siz şimdi birbirinize daha çok sarılın, olur mu? Hayat çok fırtınalı. Fırtınalardan ancak böyle sağ çıkarsınız. Ağlama.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.